Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, on dört yirmi Mart haftası burç yorumlarına hoş geldiniz. Bakalım Başak Burcu'nu bu hafta neler bekliyor? Hafta genelinde başrolde olan burç sizsiniz. Zira burcunuzda bir dolunay yaşanacak. Bu bağlamda sağlık koşullarınıza çok dikkat etmelisiniz. Özellikle sindirim sistemi. İş ve kariyer hayatınızda hayallerinizin gerçek olabileceği fırsatlar kapınızı çalabilir. Aşk açısından ise dengede kalmak önemli sevgili Başaklar. Mars ve Venüs'ün Plüton'un baskısından kurtulup Kova burcuna geçmesiyle aşk ve ilişkilerde özgürlük, arkadaşlık, sohbet zamanı, İlişkilerdeki yüksek ve ciddi beklentilerden yana daha ziyade farklı olanı beğenmek, zeki olana çekilmek, entelektüellik aramak söz konusu olacaktır. Önce iletişim, sonra ilişki diyebileceğiz. Etkin iletişim kuramadığınız kimseleri çekici bulamayabilirsiniz. Kafası çalışan, zeki, pratik insanlara duyguları hayranlıkla kat be kat artıyor. Halihazırda ilişkisi olanlar ise eşiyle veya partneriyle bol bol sosyal ortamlara katılabilir, etkinliklerde bulunabilir. Sevgili Başaklar, sağlık konularına biraz daha eğilmeye devam ediyorsunuz. İhmal ettiğiniz sağlık problemleriniz için artık harekete geçme zamanı gelmiş bulunuyor. Doktor kontrolleri, diyet, spor gibi konular hayatınızda önümüzdeki kırk gün daha fazla yer alabilir. Bunun dışında çalışma temponuz artabilir, iş yükünüz fazlalaşabilir. Ancak beraber e, aynı çalışma ortamını paylaştığınız kişilerle de aranızda olası bazı gerginlikler çıkabilir. yirmi yedi Mart'a kadar Merkür e, Balık burcunda, ikili tüm yakın ilişkilerinizde yoğun gündem zamanı. Özel hayatınızda anlaşmalar olabilir. Haber bekleyenler bekledikleri haberi alabilirler. Adil ve anlayışlısınız ama söyledikleriniz yanlış anlaşılabilir. Yakın çevrenizden biriyle uzaklaşabilirsiniz. Mars on beş Nisan'a kadar Kova burcunda. Kimse kimseyi yarı yolda bırakmayacak. Bırakanlar da vicdanı elinde, eli yüreğinde gezer. Yani uyarmak istedim. Sevgili Başaklar, çok çalışkansınız. Her şeyi halledebilecek gücünüz var. Bunların karşılığını alacaksınız elbette ama iş arkadaşlarınızla sürtüşmeler olabilir. Sağlıklı yaşam için yeni bir rutine başlayabilirsiniz. Azminiz zirvede. Sağlığınıza dikkat edin. İş hayatınızda güzel olaylar olurken mücadele etmeniz gereken konular olabilir. Haftanın en önemli olayı sizin burcunuzda, yani Başak Burcu'nda on sekiz Mart'ta gerçekleşen dolunay.
Bu dolunayda önemli bir anlaşma veya ikili bir görüşmede önemli kararlar alabilirsiniz. Ancak burada şartların net olması önemli, buna dikkat edin. Eviniz ve ailenizle ilgili ya da anne olmakla ilgili önemli seçimler yapabilirsiniz. Çocuğunuz varsa gündeminizde çocuklarınız olabilir. Hatta onlarla ilgili konularda bazı yöntem değişikliklerine de gidebilirsiniz. Kariyerinize odaklanacağınız bir dönem olacak. Sağlıksal konularda e, dikkatli olmanızda fayda var. Sevgili Başaklar, Venüs altıncı evinizde ilerliyor. Venüs ile günlük işler, görevler, çalışma ortamı, iş arkadaşları gibi iş hayatına dair konularda rahat bir akışınız olabilir. İyicil gezegen olan Venüs, sevginin, güzelliklerin, kolaylıkların, şansların gezegeni. O yüzden ılımlı etkileri var, destekleri var, yardımlaşmalar var. İş arkadaşlarınızla uyumunuz artacaktır. Ee, dediğim gibi e, Merkür balıktayken bir sürtüşme, bir gerilme, gerilim olabilir iş ortamında. Sağlık sorunları olanlar için de e, en olumlu süreç iyileşme yönünde güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. beş Nisan'a kadar Venüs Kova burcunda ve sizin altıncı evinizde dediğim gibi. altıncı ev zaten e, sağlık konularıyla ilgilidir. E, bu evin diğer temaları üzerinden de e, günlük yaşam kaliteniz e, bakalım nasıl? E, düzeninizi gözden geçirmek, alışkanlıklarınızı güncellemek, spora başlamak, bedeninize, sağlığa daha çok özen göstermek isteyebilirsiniz Venüs buradayken. E, bu güzel süreci değerlendirin, olur mu? Yaşamınızdan gereksiz olan şeyleri çıkararak, sadeleşerek, daha sağlıklı bir beslenme düzenine geçerek, daha iyi yaşamaya özen göstererek bir yenilik enerjisi başlatın hayatınızda sevgili Başaklar. Günlük düzenin üzerinizde kurduğu baskıdan yorgun düşmüş olabilirsiniz. İşlerden, rutininizden kopup kaçmak, özgürleşmek istiyor olabilirsiniz. Bu durumda farklı kazanç veya iş arayışına girebilirsiniz. Kariyerinizi geliştirmek üzere eğitimlere başvurabilirsiniz. İlişkisi olan Başaklar, partnerinize yüksek duygular hissedebileceğiniz bir haftadasınız. Neptün size, ilişkinize ve partnerinize hayranlık duyma etkileri veriyor. Ancak ilişkinizi ve aşkınızı abartıyor olmaya dair daha gerçekçi bir yaklaşıma ihtiyacınız olduğunu da e, belirtmek isterim. Bu derece teslimiyet içinde olmamanız gerekiyor. on sekiz Mart tarihinde Başak Burcu'nun dolunayı direkt sizi etkileyecek olup ilişkiniz veya evliliğinize dair konular gündeminize gelebilir.
Anlamalar ve fark etmeler yaşayabilirsiniz. Dolunay size ilişki veya evliliğinize dair bir iç gözlem yapmayı getirecek. Bu hafta stres kaynaklı baş ağrılarınız olabilir. Sevgili Başaklar, bu haftanın en önemli olayı belirttiğim gibi Başak Burcu'nda oluşan Neptünyen Dolunay. Sizi ilgilendiren her konuyu kapsasa da özellikle ilişkiler ve ortaklıklar ön planda olacak. Güçlenme arzunuz oldukça yüksek. Güçlü insanlardan destek alacaksınız. Hayatınızda yapmak istediğiniz kadersel değişimleri rahatça yapabileceksiniz. Size kafa karışıklığı veren, netleşmeyen durumların farkına varacaksınız. Uzun bir süredir o ilişkiyle veya o durumla ilgili önünüzü göremediğiniz konularda netleşip güçleneceksiniz. Bu dolunayla beraber güzel haberler, teklifler gelecek olsa da bir takım işlerde bürokratik engeller çıkabilir. Yine de bazı ilişkileri yapılandırmak, bazılarını da sonlandırmak adına ideal zamandır sizin için. Bu konudaki düşünceleriniz netleşecek. Evet. Sizin burcunuzda gerçekleşecek olan dolunayda netleşme, farkındalık yaşayacağınız durumlarınız gündemde diyebiliriz özetle. Bazıları için bir durumu bitirme, bırakma olabilir. Evlilikle ilgili veya ilişkilerle karşıt fikirler gündeminize gelebilir. Bazı kişiler için evlilik veya ortaklı çalışmalar için sonuç alma, karar verme durumları oluşabilir. Bu dönem çevrenizde kurduğunuz iletişimde dikkatli olmanızda yarar var. Anlamını yitirmiş veya problemli olan konularla ilgili sonlanmalar da söz konusu olabilir. Sağlığınız açısından özenli olmanız gereken bir süreçtesiniz. Sağlığınıza dikkat edin deyip duruyorum videonun başından bu yana. Dolunay etkisiyle ruhsal ve fiziksel dalgalanmalar yaşayabilirsiniz. Şüphe, kaygı ve endişe yoğunlaşabilir. Şifalanmak, detoksa başlamak, spora başlamak, ihtiyacı olanlar için e, zayıflamak için e, bu dönem değerlendirilebilir sevgili Başaklar. Hafta başı ikili ilişkiler, özel hayatınızda anlaşmazlıklar olabilir. Bakış açınız biraz dar ve negatif olacak hafta başı. E, merak etmeyin, geçici hafta sonuna doğru. Konuşulanlarla yapılanların bir olmadığını göreceksiniz ve bu da sevdiğinizle sıkıntılı iletişimler, sorunları karşınıza getirebilir. Hafta içi sorumluluklarınızı ve yapabileceklerinizi düşünerek tutamayacağınız sözler e, vermeyin, özen gösterin. Bir yandan da sevdiğiniz insanın hayatınızda bir e, yol hocalığı yapması ya da sizin onun hayatına bir ışık tutmanız gibi etkiler de ilişkinizi kuvvetlendirebilir.
Ortaklaşa işlerinizde sanatsal konular hızlanıyor diyebilirim. Sevginiz insanın hayatındaki ilişkilerde bir takım dağılmalar, kararsızlıklar, yön bulamama gibi etkilerle devrede olabilir. Yine de ona karşı, sevdiğinize karşı anlayışınız çok yüksek. Pazar gününden sonra ortaklaşa parasal konularda daha fazla kendinizi ortaya koyacaksınız. Hesap kitap yapmak, maddi durumunuzu gözden geçirmek, ortaklaşa atılacak adımlara karar vermek ile kafanız meşgul olacak hafta sonu. Evet sevgili Başaklar, her zaman olduğu gibi videomuzu güzel bir olumlamayla sonlandıralım. Benden sonra tekrar edin. Ben refah ve zenginlik için bir mıknatısım. Hayallerim çok çabuk tezahür ediyor. Hayatım neşe, mutluluk, bollukla dolu. İyi şansımı olumlu yönde güçlendiriyorum. İyi şansı, zenginliği ve refahı hayatıma çekiyorum. Bugün ve yarın, her gün hayatımın en şanslı günü, şükürler olsun. Evet, yorumlara aktif etmek için şükürler olsun yazabilirsiniz. Sevgi dolu, neşeli, mutlu, keyifli, huzurlu bir hafta geçirmenizi diliyorum sevgili Başaklar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.